Bugün size çok güzel bir şey yapacağız. Çayın yanında ve kahvaltıda çıtır çıtır çocuklarınıza yapabileceğiniz güzelce bir şey. Bir bardak yoğurt, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, birazcık tuz, 3 tane yumurta, bir yarım bardak sıvı yağ, bir yarım fincan şeker. Karıştırıyoruz, hamurunu yapacağız pişilerimizi. Pişilerimizin hamurunu yapıyoruz. Evet, hamurumuzu yaptık. Alabildiği kadar un, ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde ettik. Güzel bir hamur. Hamurumuz çok güzel. Hamurumuzu küçük küçük parçalara böldük. İşte istediğiniz şekli verebilirsiniz. Sonra yağda kızartıyoruz. Yağın içine atıyoruz. Kızartıyoruz. Pişilerimiz kızardı. Güzelce çeviriyoruz.
Pişen pişilerimizi yağdan alıyoruz, tabağa alıyoruz. Pişilerimiz hazır. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın.